Arslanköy'ün düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı münasebetiyle düzenlenen kutlama programına hoş geldiniz.
Hepimize yetecek silahımız mı var?
Silahımız yoksa yüreğimiz var, taşımız var, sopamız var. Ölürüz de gitmeyiz.
Bir adam mendil sallıyor gibi.
Allah.
Durun. Hepiniz çıkmayın. Bir bakalım, emin olalım.
Dur bak.
Tamam tamam. Bu Çolak Hasan.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma binlerce şükür. Kemal Atatürk'ün askerleri geliyor, yiğitleri geldi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Bedri Dursun'u kürsüye davetlerimi arz ederim.
Kurtuluş Savaşımızda kahramanlık destanı yazan Arslanköy'ün düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümü hepimize kutlu olsun. Atalarımız vatanı için canını vermekle kalmamış, hatta ihanet içerisinde bulunanları da bu topraklarda kovmuştur. Bu zafer Mustafa Kemal Atatürk'ün onayıyla Türkiye Büyük Millet Meclisimizde taçlanmış ve 1 Mart Arslanköy'ün kurtuluşu olarak tarihimize altın harflerle geçmiştir. Evet değerli Arslanköylüler, ne mutlu bize ki böyle ecdadın torunlarıyız, böyle ataların torunlarıyız. Ne mutlu bize ki çetin mücadeleler sonrası bu topraklarda barışı ve huzuru sağlayan dedelerin torunlarıyız. Hakikaten bu mücadeleler çok zorlu geçmiştir.
Önemli direnişler olmuştur. Bu direnişlerin sonucunda da Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderin dehasını gördük. Bu liderin öngörüsüyle Cumhuriyeti kurduk. Bugün kurduğumuz bu Cumhuriyetin ilkeleriyle ilelebet yaşama azmi içerisindeyiz. Değerli hemşerilerim, görüyorsunuz etrafımızı bir ateş çemberi sardı. Milli mücadelede gösterilen gayreti gösteremeyenlerin, bizim ülkemizdeki bu gayreti gösteremeyenlerin, ulusların halini bugün görüyoruz. Dolayısıyla barış ve huzurun, ülkemizdeki barış ve huzurun ne kadar kıymetli olduğunu bugün daha iyi algılamaktayız. Çevremizde bunu yakinen görmekteyiz. Her zaman, her zaman bu barış ve huzuru sürdürme azim ve kararlılığındayız. Tüm milletçe bu azim ve kararlılıkta olmamız gerektiği inancındayım. Dolayısıyla bu barış, kardeşlik ve huzuru bize armağan eden başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi bir daha rahmetle ve minnetle anıyorum. Gazilerimizi şükranla yad ediyorum. 102. Kuruluş Yıl Dönümümüz hepimize kutlu olsun.
Bizim dayanacak tek gücümüz var. İmanımız ve halkımız. Eğer biz halkımıza inanır güvenirsek dünyada belimizi, bileğimizi bükecek hiçbir toplum yoktur.
Damarında Türk kanı vermişler imtihanı, asalet timsalidir Arslanköy'ün destanı. Hazırlıklar yapılmış camiyi yakmak için, Cuma günü kenardan seyrine bakmak için.
Sönmeden yurdumun üstünde parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Süt vermişler, haydi senin gibi çokça da içtim, kafalarım duman.